Merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de <clears throat> yeni çıkan yapay zeka Kumru AI'yı test edeceğiz. Hadi gidip test edelim. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Kumru AI vardan ben de gidiyorum. Evet arkadaşlar. Doğrulandı. Geri al. Çevir. Doğrulanıyor şu anda. Evet. Kumru AI artık hizmetimizde. Evet. Kumru AI'ya şimdi test edelim. Herkes bunu test etmiş. Ben de birkaç ay sonra test edeyim dedim. Kolay bir soruya geliyor. 3 çarpı 3. Gönder. Ne diyecek? Hala biz 3 çarpı 3 9 eder dedi. Dur bakayım. Evet, tamam. Ankara kaç harfli? Gönder. Ankara 6 harflidir. Bakayım. Evet, 6 harfli. Şimdi herkesin o merak ettiği meşhur inanılmaz soruyu söylüyorum. Şimdi Fatih Sultan Mehmet fiyat. Bunu herkes sosyal medyada duymuş. Ya da gemileri ne diyecek acaba, merak ettim ondan. Gemi L R nasıl Y D.